Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber kuzenimle yani 99 gece hayatta kalma oynuyoruz.
Evet.
Gelebildiğimiz, kalabildiğimiz güne kadar kalacağız.
Belki bugün 100 gün hayatta kalırız.
Belki bilmeyiz. Arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, ölünce video biter.
Evet, speedrun gibi bir şey yapacağız.
Evet.
Arkadaşlar etraftaki neydi? Balkabaklarını alalım.
Bakla. Evet kuzen, onlara çok ihtiyacımız var. Şeker mi şaka mı diyebiliyoruz. Hadi bakalım. Balkabakların... Aa, şurada örümcekler var. Sen haklıymışsın kuzen. Anam doğru. Ne arıyorduk kuzen? Aa, doğru. Balkabağı.
Hatta biz başka bir tane video çekecektik.
Evet.
Kuzenim yemek yemeye gitti. O yüzden çekemedik.
Hı hı. Kuzen balkabağını yemeyeceğiz, tamam mı?
Sen flüt. Tamam. Ben de flüt var ha.
Şeker mi şaka mı diyebiliyoruz.
Akşamları mı?
Evet.
Ah be, sabahları olsa keşke.
Onun için bir evin
Nasıl yapıyoruz?
şey bir ev şey üstünde bir tane tıklama şeyi çıkınca orada galiba şey yapıyoruz. Devam edelim.
Evet arkadaşlar, ben gittim. 70 elmasımı ne Lumberjack aldım ya. Biraz kötü yaptım.
Olabilir.
Çünkü Lumberjack yapmak biraz nasıl desem.
Arkadaşlar öldüğümüzde size şeyimizi göstereceğim. Benim sizin için yaptığım bir tişörtü göstereceğim.
Veya arkadaşlar beraber başka oyuna gidebiliriz Gökalp'le.
Evet.
Yani bu arada benim adım Lan.
Aa, kuzen şey geri dönmüş. Ram.
Evet arkadaşlar, benim adım da Alparslan.
Ram geri dönmüş kuzen. Yani koç.
Nasıl?
Evet.
Tamam, iyi.
Şimdi gel. Bak şimdi bunlar parladığını göreceğim. Bir gece gece olsun.
Evet arkadaşlar. Şimdi parladılar gerçekten. Ben bir tane aldım.
Bulacağız illa.
Evet, biraz arayacağız. Bulamazsak yarın. Evet arkadaşlar, bu türde videolar gelmesini istiyorsanız tabii ki ben demiyorum. Onu kuzenime soracaksınız.
Magma geri dönmüş.
Like fazla falan gelirse artık başka da yaparız.
Lan bunlar çok komik olmuşlar.
Aa, çok hızlılar. Arkadaşlar çok hızlılar ve çok hızlı ateş ediyor.
Balkabağını düşürdüm.
Vallahi ben çantamı aldım balkabağımı.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Kuzen ben 2 dakika AFK'yim.
Tamam sen AFK kal.
Su içeceğim.
Tamam. Aa ben balkabağımı bir yerde bıraktım. Nerede bıraktım? Da ben hala ev bulamadım arkadaşlar. Şu ana kadar buldum mu ev? Kuzen. Aa ben buldum bir tane ev. Yok. Onda bir şey yok.
Oo, Petri'nin kafasında bir şeyi var.
Arkadaşlar arkamdan kurt geliyor. Ne?
Arkadaşlar giyim şapkası var Pet Trader'ın kafasında.
Bakayım.
Arkadaşlara gösterelim. Gel bak.
Oo Ponki çok güzel yemek veriyor. Bakalım. Aa aynen.
İstersen git.
Aa geyik kafası. Aynen.
Oo, ben ev buldum arkadaşlar. Burada bayağı pumpkin var.
Da orada evi galiba tık tıklamıyoruz.
Hayır, tıklatılıyor.
Aa doğru. Pumpkin lazım bana da.
Arkadaşlar burada bayağı 15 tane pumpkin var. Bura pumpkin store.
Aa haritaya galiba ihtiyacımız var da. Aa artık çantada var arkadaşlar. Çok iyi.
Ne koysam?
Arkadaşlar çıkan pumpkinlere bakın.
Huu! Nereden yap? Bunları çok güzel bulmuşsun. Helal olsun. Ben kapıda bekleyeceğim.
O bahçeden topladım hepsini.
Ben bahçede yine toplatacağım.
Evet. Pumpkin stone'umuz var artık.
Kuzen, kuzen ilk ben yaparım, tamam mı? Sonra sen yaparsın istiyorsan.
Evet arkadaşlar. Sonra Prison Life oynayabiliriz Gökalp isterse.
Evet. Arkadaşlar Prison Life'ı sonraki videomda oynarız. Bu sefer Halloween kostümüme benzeyen bir şey ya da beni bilirsiniz. Baş sürpriz olarak bir kostüm giyerim. Evet. Tıklatabiliyoruz.
Arkadaşlar Gökalp bizim için çok güzel bir <laughs> şey yaptı.
Ne yaptım?
Bir tane kıyafet yaptı dün hatta herhalde.
Evet, dün yaptım.
Yani onu alabilir.
Eğer arkadaşlar yorumunuza Roblox isminizi yazıp nasıl bir tişört istiyorsanız onu yazın.
Yok.
Ben sizin üstünüzdeki bir tişörtü yaparım. İlla da onu alırsınız. Evet, bu kadar basit. Kuzen o benim. Şimdi.
Hayır, onunla yapılmıyor. O parlamıyor ki.
Aa.
Al.
Tamam.
Ben oraya koydum. Ben kendimi almaya <laughs> gidiyorum.
Hayır. Kuzen, kuzen aldırma. Başka ışık türüne ihtiyacımız var.
Neden?
Çalışmıyor.
Dur bakayım ben deneyeyim bir de.
Demek ki düşündüğümüz gibi değilmiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bir ışık kaynağı bulmam lazım. Benim lambam var ama belki sandıklarda bulunuyordur.
Arkadaşlar biliyorsanız bunu yazarsınız yorumlara. Biz de yaparız.
Evet, böyle 99 gece hayatta kalma videoları istiyorsanız yorumlara yazın.
Arkadaşlar geyik kovalıyor beni.
Buraya geyik giremiyor galiba.
Ya bu geyik ne? Oo, geyik çok hızlı olmuş.
Vampir kostümünde değil mi?
Hayır.
Ah be. Oo! Kuzen! Işık Kaynağını buldum.
Ne?
Mum.
Dur bekle. Ben geliyorum.
Ben mumu aldım.
Bekle, ben şey yapacağım. Map yapayım.
Bak. Bekle. Kuzen. Bunları yakalım bir.
Mum şuralarda mıydı?
Sandıklarda bulunuyor kuzen.
Ah be şans.
Ben eve gene gideceğim. Şanslı çıkıyor kuzen.
Lütfen bana. Ah ya.
Ne çıktı?
Hiçbir şey.
Gerçekten sandıktan her açtığında bir şey çıkmalıdır.
Arkadaşlar, başka bir ev türü buldum.
Aynen. Aynen. Geceye geri döneceğiz kuzen. Gece geri geleceğiz. Gel gel. Kuzen neredesin?
Haritaya bakabilirsin.
Kuzen. Oo, sen başka evlerde bulmuşsun. Daha şimdi şeker toplayabilecek bir ev ben buldum bile. Gel yanıma gel haritadan.
Bak çıktı mesela.
Ne?
İyi balta çıktı.
İyi. Kuzen yanıma gel haritadan bakıp. Bir sonraki gece ikimiz de baltamızla gelek, tamam mı? Bu gece.
Balkama ne ya? Balkabağı mı istiyor?
Hayır.
Oh! Arkadaşlar.
Ne?
Balkabağı mı istiyor? Ne istiyor? Ne istiyor?
Hayır, daha kapıyı açmadı. Gece geri dön diyor.
Evet. Gece geri dön bende de yazdı.
Bekle kuzen, ağaçta saklan. Gel, ben şeyi alayım. Kuzen.
Arkadaşlar ben pumpkin yedim.
<laughs> Onun adı balkabağı kuzenim. Kuzen burada geceyi bekleyeceğiz. Kuzen neredesin?
Hayır.
Geri tıkla flütle.
Pardon kuzen. Kuzen boş ver şunu.
Ya. Senin gibi tavşan olmayacak.
Kuzen geliyor musun?
Abi.
İnşallah canavar çıkmaz, kültist çıkmaz, amin. Hadi bakalım.
Oo.
Pet Trader!
Aa, Peter.
Trick or treat. Ne oluyor lan?
Aa. Oo.
Şeker. Belki bununla shop'tan bir şey alınabiliyordu. Aa! Geyik geliyor, vampir geyik geliyor. <laughs> Bismillah.
Aa. Aa. Bana bir şey takıldı. Hayır, çok yavaşım. Hayır. Aa.
Olamaz. Kuzen, merak etme. Seni kurtarmaya geleceğim bir sonraki defa.
<laughs> Ya bu ne ya?
Kuzen, sandık lazım.
Neyse arkadaşlar. Bende medkit vardı. Bu bana ne taktı biliyor musunuz? Gülle taktı bana. Hadi gel kuzen. Bu bana gülle gibi bir şey taktı. Ben hareket edemiyorum. Yavaş yavaş hareket ediyorum. Görüyor musun?
Aa aynen. Sana şey takmış. Hani hapishaneler çalışırken altına bir şey takıyorlar ya.
Evet.
Onu takmış.
Bir an beni taktı sandım abiciğim. Ya duruşa bak.
Sandıkları almaya gideyim.
Beni kurtar.
Ne?
Beni kurtar. Beni kurtar.
Oğlum nasıl kurtaracağım? Aa, bunda da mı canlandırılıyor? Bilmiyordum. Neyse.
Ana! Arkadaşlar uzaylılar geri gelmiş.
Evet, uzaylılar bir anı kalmadı.
Arkadaşlar. Pet Raider'dan intikam alma zamanı geldi mi ki?
Neden Pet Trader'dan intikam alacaksın?
Bana gülle taktı.
O takmadı sana. Arkandan geyik geliyordu. Geyik taktı.
Hayır, geyik takmadı. O taktı bu arada.
El fenerin var mı? Burada Pet Trader'dan öyle bir şey deme. Bir daha sana bir şey vermezse görürsün.
Vermesin. Zaten <coughs> çok kötü şeyler veriyor.
Biz ateşi unuttuk. Şeyi aklımızda gel. Şeker mi şaka mı şeyi aklımıza geldi. Ateşi unuttuk vallahi. Neyse.
İki tane bandaj, bir tane medkit buldum hastaneden.
Güzel. Bakalım şuradan yukarı çıkınca ne var? Bakalım.
Artık 3 tane bandaj oldu.
Çok iyi. Yani 3 kere ikimizi de canlandırabiliriz.
Bir de medkit var.
Meskit iyi. Onunla da canlandırılabiliyor.
Ben bayağı topladım.
Ben magma yerine gidiyorum kuzen. Magma geri döndü çünkü galiba. Ay ben geri gidiyorum.
Beni yalnız bırakma.
İnşallah ikimiz de ölmeyiz kuzen.
Yanına bir tane bandaj al, canın çok azalırsa kullanırsın.
Ya bence aynen bandaj alayım. Aldım. Oğlum şu punkilerden yiyeceğim artık. Karnım acıktı ha.
Ben bir tane yedim.
Bir de punkilerin gelmesi çok güzel olmuş.
Bu yer ya.
Allah.
Aa, Dino Kid maskesi takmıyor değil mi?
Hayır. Ölüm maskesi.
Ben yanlış gördüm. Ben öleceğim ya.
Ölmedik.
Aa, mum çıktı.
Bir haritadan bak. Bir sonraki yere gidek.
Arkadaşlar mum çıktı.
Canım çok azaldı. Hadi gidek. İnşallah tuzağa yakalanmam bir tane. Yakalanmadım. Eskiden tuzaklar çok kötüydü ya.
Gel gel.
Tuzaklar hala var galiba.
Haritadan bakarak
Kuzen dikkatli ol ha.
2.
8. günde Ram geliyor. Yani koç. Mumu al.
Aa, bu kim? Hayır. Oo! Aga saldır. Aa! Aga kaç kaç. <laughs> Komik. Aga oğlum çantanı alsana. Oo! Allah! Arkadaşlar bizim silah bulmamız lazım.
Gelmiyorlar. Ölüyordum arkadaşlar.
Yoksa
Yoksa video 19. dakikada bitiyordu.
arkadaşlar çok korktum. Arkadaşlar bir delilik yapalım mı?
Ne yapacağım?
Şimdi gidelim biraz lootlanalım, sonra onlara da saldıralım. Gel.
Kuzen bak, onlara yine canın az. Son bir bandaj sayılır bir şeyimiz var yani. Dikkatli kullanalım.
Ha işte dikkatli kullanacağız. Lootlanalım, lootlanalım diyorum zaten. Anlamıyor musun?
<laughs> I'm speak English.
Oh, kuzen yeni bir yer buldum.
Ne?
Yeni bir yer buldum.
Ya kuzen ben sana ne dedim? Bir şeylere saldırma.
Ya kuzen.
<laughs> Aa, düşüyorduk. Düşüyordum ya. Kömür buldum.
Kuzen. O zırh.
Efendim. Bakayım. Oğlum it. Aa, bende de zırh çıktı kuzen.
Yeni bir yer buldum. Hayır, buraya yeni bir yer değil. Loot geliştirme yeri.
Kuzen bence geri dönek. Oha, ayının bokunu çıkar. Allah Allah. Nazar değdi. Koş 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 koş.
Kaçma, kovalama.
Kuzen bak. Sen bak. Üzülme ama sen köpek değilsin. Neden bunu dedim sence? Çünkü herkese böyle saldırıyorsun. Bir şey yapmasa da.
Ya!
<laughs> Mesela. Peki sen şu...
Şimdi sana saldırayım.
Ha. Lan! Ram çok güzel olmuş.
Rem geliyor. Rem geliyor.
Oğlum Ram çok güzel olmuş.
Ne alaka? Arkadaşlar Rem beni kovalıyor.
Oğlum oyunu yapan kişiyi buldum.
Rem'in tipine ne olmuş?
Kuzen ateşe gitmen lazım biliyorsan. Kuzen ben azıcık AFK kalıyorum.
Aa!
Canlandı. Arkadaşlar kuzen öldü. Kuzenimi attı. Yani bu demek oluyor ki video bitti. Bir sonraki videomda tişörtü göstereceğim. Azıcık vaktim kaldı, pardon. O yüzden herkese görüşürüz. Bir sonraki sefere kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki sefere görüşürüz. Bay bay.